Olmadan ben domates gibi kızardım, tipime baksana.
Yalnız bu müziğin sesi bu kadar yüksek ya, bizim sesimiz videoda çıkmayabilir. Bunu gerçekten daha önce hiç kullanmadın mı? Niye daha önce kullanmadın peki?
Bilmiyorum ki. Makyaj yapmayı bilmediğimden olabilir bence. Göz...
Aa, bir şey değil mi? Çok güzel gösteriyor bu. Aşırı güzel parlattı.
Peki benim fondöten sürmedik.
Bundan alın. Süreceğiz işte. Kaşlarını, e, fondöteni sürüyorsun. Ondan sonra kaşlarını sabitlemeye çalışıyorsun. Sonra o şey mahvoluyor ürün. Bak böyle oluyor işte. <laughs>
Sen suratın böyleyken de gösteriyor mu videoya?
Nasıl böyleyken de derken.
Böyle şey sürerken de fondöten
<laughs> Tabii canım. Sen benim videolarımı daha önce hiç izlemedin mi?
izledim.
<laughs> Ablam ne çok sürdün ya. Çok sürmedi mi sence de?
Anca.
Şu kakillerden makyaj yaparken nefret ediyorum. Peki niye yüzünü kapatıyorsun?
E çünkü sürmeye çalışıyorum bir yandan.
Ama kameranın da görmesi lazım ya öyle. <laughs>
Niye böyle oluyor acaba?
Ne?
Fondöten ya da maskara sürerken insanlar sürekli ağzını açıyor. Ya da o bir refleks olmuş herhalde.
O arada benim açık olan ağzım. <laughs> Bilmem, herhalde refleks sanırım ya da yüzü gerdirdiği için olabilir.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Nerene sürüyorsun?
Aydınlatmak istediğim, kapatmak istediğim yerlere. Aa, çok güzel oldu.
Kızarıklığım geçti.
Fondöten de.
Bütün kara yazınızı <laughs> kapatıyorsun.
Tek de.
Tek de net. Ben bu sene evlendim de.
<laughs> İyi halt etti.
Bunları göz kapağımın altına sürdüm. Bir de şurama sürebilir miyim?
Sürebilirsin tabii.
Makyaj bilgisi sıfır olan ben. Sadece birkaç malzemeyle işe giden.
Makyaj bilgisi sıfır olan abla ve o sırada makyajla ilgili her şeyi araştıran kız kardeşi. <laughs> Abla bu müzik yüzünden bizim sesimiz duyulmazsa var ya,
E duyulmasın zaten hepsi.
bazılarını alırım. Komik olan yerleri alırım. <laughs> Hiç komik.
Biz burada dışarı çıkacağız diye hazırlanırken nöbetten gelen ve yeni uyanmış eşim rahatsız etmemek için odada şu an yatıyor hala.
Adam dedi. <laughs> Seda Sayan gibi giriyormuşum. Kalk gitme adam.
Uyuyan adamdan nefret. Adam dediğin sabah kalkar gider. Ne yatıp duruyor? Sevmem. Kalk git bir adam. Sağ Ali kalk git.
Mükemmel bir cilt. Harika olduk. Gerçekten kapatıyormuş bu arada.
Evet gerçekten.
Senin büyük fırçaların da vardı.
Bilmiyorum, bunlar vardı sadece.
Nasıl bunlar vardı sadece? Gerçekten makyajla alakan olmadığı fırçanın olmamasından belli bacım.
O fırçayı ilk defa kullanıyorum ben bu arada.
Gerçek kapatıcı fırçası normalde aslında.
Evet. Bu arada aramızda iki yaş var. Hanım arkadaşla.
Ben daha büyük gibi gözüküyorum.
Onun, onun benden büyük gözükmesi.
Sen minyonsun. Ben benim ne olduğum çok belli. <laughs> Bütün her şeyi bununla süreceğiz o zaman.
Fırça.
Fırça.
Badana fırçası. <laughs>
Bununla nasıl yayacaksam ben şimdi?
Gerçekten mi? Kötü olursa hiç sürmeyelim.
Hayır canım saçmalama, ben bunu bir şekilde hallederim.
Güzel kokuyor.
Evet. Çikolata gibi kokuyor.
Evet. Bir kere akrabamızın düğününe gitmiştik. O zaman kullandım şunu. <laughs>
İkinci kullanıcı. Ben hemen ne oldu acaba falan diyorum. Peki burayı mı dinleyeceğiz sürekli?
Hayır aşkım.
<laughs> Bronzer çok güzelmiş bu arada.
Sana ay yaş gönlüm.
Ne yapıyoruz şimdi? Nasıl bir makyaj istiyoruz? Şu an kahve tonları.
Kahve tonları.
Mükemmel bir palet. <laughs>
Ya şu ya şu.
Ben de şunu sürelim.
Highlighter var mı bende?
Var ya aşkım.
Hangisi?
Şu. Gene burayı dinliyoruz ya. Ee, rimeli sürecek mi seneye?
Buradan kocamı çok sevdiğimi dile getirmek istiyorum. İyi ki varsın koca.
Of, tam bir clean, clean ne, neydi o ya? O neydi o? Clean girl makeup. Evet. Bir tane kahverengi, bir tane eyeliner çekelim.
Ben bunların şeyini izledim. Sen diyor sert girersen diyor ben de sert girerim ama diyor. Asil Gök'le Derya Uluğ tartışıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra Asil Gök röportaj verirken şey diyor. Gayet kolay geçti. <laughs>
Okuma süreçleri çok kolay geçti.
İyi düşürdün beni şu an. Evet.
Aşkım neden düşürdüm? Değerini bil dedim ya.
Hadi devam. Tamam, uzatmayalım. Çok seviyorum.
Tamam aşkım.
Ama bak bak böyle keskin hareketler yaparsan ben de keskin cevaplar veririm sana.
Nasıl mesela? Aşkım tamam aşkım diyorum.
Tamam deyip çat diye bilgisayarı basarsan ben de keskin cevaplar veririm.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben keskin bir cevap vermedim. Tamam aşkım dedim.
Okuma süreçleri çok kolay geçti.
Sen mesela yapar mısın? Ben mesela erkek arkadaşımla tartışsam toplum içinde asla onu yerden yere vurdurtmam. Yani hani tartıştıysak onu insanlar içinde belli etmem mesela.
Hayır. Ben de. Ayrıca şöyle dışarıda hayatta tartışmam.
Wow.
Bunu yapan insanlara da aşırı sinirleniyorum. Eşim da bunu yapıyordu bazen erkek arkadaşıyla.
Ay bunu atamam.
Ee, en nefret ettiğim ve onu söyleyemem.
Bu kim? Kim bu?
<laughs> O kendini biliyor.
Söyle ben onu keseyim burada. Bir şey değil mi? Biz seninle çok güzel YouTube videosu çekeriz ha, kız kıza sohbet şeysinde.
Aynı fikirdeyim şu an, fark ettim onu.
Aşırı güzel bir rengi var. Hemen göstermem lazım. Nasıl görünüyor? Kahverengi.
Kahverengi mi?
Kahverengi. <laughs>
Kahve. <laughs>
Yaptık bu espriyi değil mi biz şu an? <laughs>
Evet. Senin dişlerinin bu kadar güzel olması.
Ablam dişçide çalışıyordur. Sürekli insanların dişine bakıyordur. Şu kahverengi rimelin bu kadar güzel durması şaka mı?
Bu arada bunlar pis değildi. Gerçekten fondötenden dolayı oldu şu an.
Hangileri? Organizerler mi?
Evet.
Ne önemi var şu an?
Olsun, ben pisliği sevmem.
Şu peki şunun ürün yerleştirmek burada duruyor olması.
Reklam değildir. <laughs>
yirmi yedi dakika olmuş. Oha, yirmi yedi dakikada makyaj. Ben bir kırk dakika bekliyordum açıkçası.
Hayatım, sızlı insanlarız.
on saattir ben <laughs> sürüyorum. Elim koptu.
Durdurmamız lazım.
Ay git gel, ben keserim buraları. Niye bir daha boş?
He, dur.
Uraz Kaygılaroğlu'nun bütün biyografisini izletti bize. Şimdi benim rujum olmadığı için.
Ah, sen de sürdün. Bak bunlar sana olur.
Evet.
Sen de.
O zaman direkt ama
Ne? En sevdiğim rujum.
kim buldu o ruju? <laughs>
Ve üstüne bundan sürüyoruz.
Ablanın aldığı malzemeleri her zaman kız kardeşler kullanır. Ablalar kıyafet alır, kız kardeşleri giyer. Şöyle bir poz vermemiz yok mu? Yine buraya. <laughs>
Ay bence çok güzel olduk.
Evet. Artık dışarı çıkabiliriz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ablam ikna edersen bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>